Corona Veneta. Var dendi. Bottega Veneta. Var dendi.
Tamam korkma, hadi git. Korkma, ben korkuyorum. Acaba bana ne oluyor?
Arkadaşım eş. Arkadaşım çek. Arkadaşım eşek.
Allah belanı vermesin. Corona Veneta diye. Bir adam ne yapıyorsun be amcacığım, geç amcacığım.
Sizin yüzünüzden ölürsem ağzınıza sıçarım sizi.
Ama ölmüş.
Neden bıraktın? Aşkım bıraktın. on altı çeşit şey içmişsin.
Büyük konuşuyorum çok. Bunu sana içiririm.
Ben niye içiyorum Can?
Beni ilgilendirmez.
Ben ben ama oyunu ben kazandım. Sen niye böyle yapıyorsun mızıkçı çocuklar gibi?
Benim hatam değil. Sağlam. Coronavirus. Yapamıyorum, yapamıyorum, yapamıyorum. Corona Veneta.
Kaçırdılar.
Hızlı gecelerde lakabımız kara gergedan.
Onu kimse yap.
Hay. Belanı versin.